Bizleri izleyen çok değerli milletimiz, değerli vatandaşlarımız. Dünden bu yana Türkiye sancılı bir süreci inşallah alnının akıyla atlattı. Biz bu meclise hak ettiği şekilde Gazi Meclis diyoruz. Bu meclisin içinde görev yapan milletvekilleri meclisin kurulduğu yıllarda da kulaklarında top seslerini duymuşlardı. Onun için Gazi Meclis sözünü yürekten, gerçekten hak eden bir meclisti ve ne yazık ki 2016 yılında bu Gazi Meclisimiz sadece Polatlı yakınlarından gelen top sesleriyle değil, çatısına düşen top seslerinin sıraları tozlandırdığı bir ortamda darbeye karşı direnmenin savaşını verdi. Kutluyorum Gazi Meclisi. Ve ne acıdır ki, ne hazindir ki o günlerde duyulan top sesleri işgalci düşmanların top sesleriydi. Ve onlar meclisin çatısına düşmemişti. Ve ne yazık ki bugün meclisin çatısına düşen ve dışarıda vatandaşlarımızın da gördüğü o harabe ve virane görüntüyü yaratan toplar, o uçaklar bu milletin sırtına üniformasını giydirdikleri vatan hainlerinin attığı toplardı. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Değerli arkadaşlar, demokrasiden şaşmayacağız. Hiç kimse demokrasiye şiddetle ve güçle dışarıdan ayar verme lüksüne sahip olamayacak. Milletin dışında demokrasiye kimsenin ayar vermesine müsaade etmeyeceğiz millet olarak. Dün akşam ne büyük bir mutluluktur ki bu kötü ve büyük bir felaket girişiminin arkasından iktidarıyla, muhalefetiyle şu parlamentoda zaman zaman birbirinin boğazına yapışan milletvekilleri demokrasiyi savunma konusunda tepelerinde bomba patlatılırken, uçaklar uçarken el ele tutuştular. Demokrasiyi böyle yaşatacağız.
Bu bir samimiyet testidir. Bu bir beraberlik testidir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi milletiyle beraber bu sınavdan, bu imtihandan başarıyla çıkmıştır. Sizleri kutluyorum. Bütün arkadaşlarımıza, gelmek isteyip gelemeyen arkadaşlarımızın olduğunu da biliyoruz. Herkesi kutluyorum. Sabaha kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tutulan bu nöbet bir demokrasi nöbetiydi. Millet sokaklarda, milletin vekilleri de milletin görevlendirdiği yerde parlamentoda top seslerinin altında, parlamentonun üstünde uçan uçakların altında ihanet şebekelerine karşı milletin kararlılığını ve iradesini savunma cesaretini gösterdi. Değerli arkadaşlar, bu bir çıkışın işareti olabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tabii ki birçok konuda çok farklı şeyleri düşünen, milletin temsilcilerinin bir araya geldiği ulvi bir çatıdır. Ama bu çatının altında ayrı düşmeyeceğimiz tek şey devletin bekasına, milletin bekasına olan inancımız ve saygımızdır. Bu çerçevede beraberliğimiz en zor zamanlarda el ele tutuşmak şeklinde görülecek ve ortaya çıkacak. Dün akşam yaşadıklarımız bundan sonraki sancılı süreçleri de aşabilme iradesi ve yeteneğimizin aslında bir işaretidir. Bulabilirsek, çıkarabilirsek ve çıkarabileceğimize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, ben bu duygularla darbelerin her türlüsüne karşı olma konusunda milletle beraber iktidarıyla muhalefetiyle birlikte hareket eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tekrar kutluyorum. Bu irade birliği, bu dayanışma olduğu sürece Türk demokrasisi hak ettiği noktaya doğru kararlılıkla yürüyecektir. Bu kararlılığımız ve beraberliğimiz devam ettiği sürece hiç kimse kendi arzularına göre demokrasiyi tarif etmek, canları istediği zaman demokrasiyi katletmek cesaret ve lüksüne sahip olamayacaklardır. Bu Noktada darbeye karşı bu büyük direniş 15 Temmuz günü artık Türkiye'nin bundan sonraki sürecinde de inanıyorum, sadece umut etmiyorum, inanıyorum ki bir daha kimsenin darbelere cesaret edemeyeceği aydınlık ve hayırlı bir yola sokacaktır. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.